Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Muhammed ve ala ve sahbihi ecma'in. Kadın ve erkekle oluşan evliliğe ait en önemli konulardan bir tanesi de boşanan veya kocası ölen kadının beklemek zorunda olduğu süreyle ilgili kurallardır. Buna fıkıh dilinde iddet deniyor. İddet bir kadının evlenmesinin yasak olduğu süre demektir. Bir kadın boşanma yoluyla kocasından ayrılırsa üç aybaşı dönemi bekler. Buna iddet denir. Bir kadın Kocası öldüğü için dul kalırsa bu kadında dört ay on gün bekler. Bu dört ay on gün beklemesine de iddet denir. Gerek kocasından boşandığı için beklediği iddet dönemi üç ay başı süresidir bu ve gerekse Kocası öldüğü için beklediği 4 ay 10 günlük dönem Allah'ın kitabı Kur'an'la emredildiği için bunu herhangi bir sosyal gerekçeye veya herhangi bir içtihada dayanarak konuşmuyoruz. Ayetle Allah'ın hükmüyle sabittir ve bunun üzerine de yorum getirmiyoruz. Evet, kocasından boşanan kadın iddet beklerken hamile ise doğum yaparsa iddeti bitmiş olur. Ama normal şartlarda kadın boşandığında 3 aybaşı dönemi yani kendisinin aybaşı gördüğü üç aybaşı takvimi veya kocası öldüyse rakamlı olarak 4 ay 10 gün. Bu 4 ay 10 günlük süre zarfında kadının iddet bekliyor olması lazım. İddet bekleyen kadın bir başkasıyla evlenemez. Evlenmesi haramdır. Bunun herhangi bir mantığı da olsun veya olmasın bizim açımızdan bir şey değişmeyecektir. Mesela aylardır zaten veya senelerdir kocası ile bir araya gelmediği için kadının rahminde yeni evleneceği erkekle ölmüş veya boşanmış kocasının buluşma riskinden dolayı bu dört ay on gün bekliyor da diyemiyoruz. Neden? Çünkü bu buluşma olsun veya olmasın. Eski kocasıyla yeni kocası arasında böyle bir birleşme riski taşınsın taşınmasın. Allah dört ay on gün beklemeyi emretmiştir. Yeni bir evlilik görüşmesi yapabilmesi için. Mümin Allah'ın emirlerinde şu mantık var. Şu gerekçe var diye araştırma yapmaz. Eğer Kur'an veya hadis-i şerifler şu nedenden dolayı Allah şu kadar süre beklemenizi emrediyor. Eğer o gerekçe kalkarsa beklemezsiniz diyecek olsaydı biz 4 ay 10 gün beklettiğimiz Müslüman bir kadına sen de filan gerekçe yoksa bekleme diyecektik. Ama Allah hiçbir gerekçeye işaret etmeden 4 ay 10 gün kocası ölen kadın, kocası öldüğü için dul kalan kadın 4 ay on gün bekleyecek buyurmuştur. Buna iddet denmiştir. Bu iddeti beklemek imanın gereklerinden biridir. Bu iddeti beklerken kadın evlilik görüşmesi yapamaz kocasının evinde beklemek zorundadır. Kocasının evinde bekler. Süslü, nakışlı elbiseler giyemez. Evinden dışarı gezmeye zaruret olmadıkça çıkamaz. Bu zarurette hayati şeyler, sağlıkla ilgili şeyler muhakkak olmalıdır. Müslüman hayatın temel dinamiklerinden birisi bu iddet konusudur. Bunu sosyal bir konu olarak değil, Kur'an konularından bir konu olarak görmemiz gerekiyor. والحمد لله رب العالمين